Evet sevgili dostlarım, sizlere tekrar Seydikemer ilçemizden ve Gölbent Mahallesi'nden öncelikle selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Bugün sizlere yine buradan çok enteresan, çok güzel bir parsel bulduk. Şöyle bir manzaramızı öncelikle bir seyredelim. Etrafın nasıl olduğunu. Şu anda tam gün batımı zamanına denk geldik ki müthiş bir zamanlama. Ve gördüğünüz üzere bulunduğumuz bölge itibariyle burası 3 mahalleden oluşan ama aslında tek bir mahalle olan Gölbent Mahallesi'ndeyiz. Bir tanesi tam karşımızda olan, yine orada da bizim satılık iki tane parselimizin olduğu ve buranın özellikle görmüş olduğunuz karşı mahalleden itibaren hemen karşımızda bir tane tepe var. O tepeye geçtikten sonra da tam o tepenin arkasında 8 kilometre mesafe direkt Karadere plajına iniyorsunuz. Zaten Patara plajı ile Karadere plajı aynı bölgede. Şimdi karşımızdaki bu mahallenin haricinde bir de esas Gölbent Mahallesi'nin merkezi olan yeri de ben sizlere göstereceğim ama öncelikle şöyle bir, artık buraya bahar geldi çünkü. Şöyle güzellikleri, yeşilliklerin hepsini, papatyaların açmışlarını bir görmüş olun. Gördüğünüz gibi burada da çok güzel bir parselimiz var demiştim. Burası bizim çok yakinen bir aile dostumuz. Hatta benim kardeşim kadar sevdiğim bir kardeşimizin parseli. Ama maalesef ihtiyaç gereği satma durumu var. O yüzden de buranın ben sizlere bütün bilgilerini şimdi aktaracağım. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi burası telle çevrilmiş bir vaziyette ve asfalt yol cephesi olan, aynı zamanda köy yerleşim alanı içerisinde ve köy içi imarlı olan bir parselimiz burası. Parselimizin büyüklüğü 2725 metrekare olmak üzere. Bakın burada elektrik panosu ile beraber suyu da görüyorsunuz herhalde.
Burada zaten köy yerleşim alanı içerisinde olduğu için burada da kendisine ait bir prefabrik tarzı bir betonarme ev yapmış buraya. Üzeri de panel yapı dediğimiz burada güneş yalıtımlı, yani sıcak soğuk yalıtımlı çatısında yapmış ama içerisi salonu, salon mutfakla birlikte olmak üzere 2 artı 1 olmak şekliyle burada bir ev yapmış. Evin ben size sürecini de söyleyeyim. Yaklaşık olarak 2 yıllık bir ev burası. İçerisinde zaten şu anda kendisi ikamet ediyor ve şimdi yavaş yavaş bir sürpriz yapacağım. Kendisine doğru da geçelim. Hem de burada yüz yüze kendisiyle görüşelim. Dediğim gibi burası hem deniz mesafesi olarak, şimdi karşı mahalleyi baz aldığımız zaman 2 kilometrelik mesafe var buraya kadar. Buradan itibaren de deniz mesafeniz tam 10 kilometre bir mesafeniz var denize kadar. Buyurun şimdi hep beraber bahçeden içeri girelim. Zaten görüyorsunuz burası hem çiftlik yapmak amacıyla hem de buraya ev yapabilirsiniz resmi olarak ve bahçemiz olabildiğince geniş. Şimdi 2725 metrekare dediğimiz zaman köy içi imarlı olmak üzere dediğimiz zaman zaten buraya iki tane yan yana 125 metrekare taban olmak üzere iki tane buraya 125-125 tek katlı olmak üzere iki tane bina yapabiliyorsunuz. Ama köy yerleşim alanı içerisinde dediğimiz zaman da bunun anlamı şu: köy yerleşim alanı olan yerlerde sadece size bir tane inşaat hakkı veriyorlar. O da toplamda 250 metrekare. İsterseniz bunu 3 tane yapın, isterseniz 2 tane yapın. O sizin tercihiniz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi buradan Torosların zirvesini muhteşem bir şekilde görebiliyorsunuz kendiniz. Mükemmel bir manzarası var ki burası bir de Gölbent Mahallesi. Hem hafif yamaç dediğimiz hem de düz arazi dediğimiz bir bölge. Esas Gölbent köyü merkezi de tam Kaş Kalkan yolunun karşısında bulunan görmüş olduğunuz köy. Ama orada bir su sıkıntısı yaşanıyor yaz mevsiminde. Fakat bulunduğum bölge itibariyle burada hem artezyen kuyusu vurabiliyorsunuz, hem sulama suyunuz bol miktarda, hem de içme suyunuz rahatlıkla burada 12 ay boyunca kesintisiz burada devam ediyor. Onu söyleyeyim.
Köyün manzarası bu. Karşıdan görüyorsunuz araçların geçişini. Orası Kaş Kalkan yolu üzeri olmak üzere. Esas köy merkezi aslında orası. Fakat az önce belirtmiştim. Burası 3 mezra mı diyeyim, mecra mı diyeyim ama 3 ayrı mahalleden oluşan, daha sonra Büyükşehir Belediye Başkanlığı veya Büyükşehir yasası geldikten sonra burayı tek mahalle haline getirdiler. Evin dış görünüşü bu şekilde. Buradan da görüyorsunuz zaten hem ana yol cephesi olan hem telle çevrilmiş elektriği suyu olan, aynı zamanda buranın bir de işin güzel tarafı artezen kuyusu burada hazır. İstediğiniz zaman istediğiniz kadar suyu burada hem bahçede kullanmak üzere ki buradaki artezen sularını bilirsiniz. Ben burada her defasında anlatıyorum sizlere. Torosların direkt geldiği için, direkt Torosların zirvesinden buraya doğru yeraltı sularından geldiği için buradaki artezen kuyusundan çıkan suyu ama lütfen bunun ölçümlerini yaptırın. Rahatlıkla içme suyu olarak da kullanabilirsiniz. Ayrıca hayırdır Efe? Sen bayağı efelenmişsin galiba. Biliyorsun çok fazla efelenen adamları fazla yaşatmazlar burada. Ona göre dikkat et. Tamam? Ha, hadi bakalım. Yavaş yavaş. Bak burada büyük horoz gelmiş burada. Ha, herkes lütfen boyuna göre. Ona göre ha. Evet. Şimdi arkaya doğru geçelim. Bakalım burada bizi ne sürprizler bekliyor. Bir görelim. <clears throat> Bahçenin güzelliğini şöyle herhalde anlatmama gerek yok. 2725 metrekare dediğimiz zaman o tellerin içerisinde olan bölgenin tamamı arkaya kadar buraya ait bir bölge. Görüyorsunuz bu mevsimde yemyeşil. Bulunduğunuz bölgeler itibariyle benim çok değerli bir kardeşim var Kayseri'de. Daha 2 gün önce bana bir tane hem video hem fotoğraf attı. Sağ olsunlar. Ankara'dan birçok böyle fotoğraf video geliyor. İstanbul'dan keza ve yurt dışından birçok dostlarım, beni izleyen dostlarımdan videolar geliyor. Her yer bembeyaz kar. Hatta bazı yerlerde karlar araçların yarısına kadar gelmiş durumda. Ama biz ona rağmen o soğuklar buraya kadar geldi ve bizim zirvelerimize de burada kar yağdı. Ama gördüğünüz gibi yeşilliklerimiz ve papatyaların o güzelliği halen o şekilde görüyorsunuz. Şöyle bir bakın bir.
Yani burası nasıl söyleyeyim ben size, al yazmalım, selvi boylum misali çok güzel bir arazi ve özellikle arsa, köy yerleşim alanı içerisinde bulunan bir arsa ve etrafınız olabildiğince geniş, görüş alanınız çok geniş. Her ne kadar etrafınızda sera olsa bile arka tarafımız şu an itibariyle görüyorsunuz. Dodurga bölgesine ve Boğaziçi Yediburunlar bölgesine giden bir bölge arka tarafımız. Yani hem Torosların zirvesinden gelen çok serin buz gibi bir hava var. Hem de denizden gelen muhteşem bir hava akımıyla burada yaşamanız, hatta özellikle yaz mevsiminde burası her ne kadar Akdeniz bölgesi olsa bile, yani sıcaklıklar burada yüksek olsa bile nem oranı olabildiğince düşük ve özellikle belirtiyorum her videolarımda, burası çok güzel Patara plajından, Patara denizinden ve Karadere, yani Karadere plajı dediğimiz yerden hepsi birlikte olduğu için oradan gelen muhteşem bir iyotlu hava ve nefes alan bir bölge. Oradan da gelen çok güzel, muhteşem bir serinlik. Özellikle akşam saatlerinde ve saat akşam, özellikle yaz mevsimlerinde de bunu ben söylüyorum sizlere. Saat 9'dan sonra burada muhteşem bir serinlik yaşayabilirsiniz. Buraya yani burada yaşayıp da burada doğup büyüyüp olmanın avantajıyla bölgenin her tarafına hem toprak yapısı olarak hem de hava akımı olarak hem de su olarak bütün bilgilere komplesine hakim durumda olan şahsım olarak bunu söylüyorum. Hakim olarak bunları sizlere buradan aktarıyorum. Ama belki eksik aktardıklarımız var. Onları da buraya gelince kendiniz bizzat her şeyi yerinde görürsünüz diye şimdilik bırakıyorum. Şimdi geçelim biz, ev sahibimiz burada ama az önce burada çok güzel bir bahçe hazırlamış. Onu da göstereyim. Çalışıyordu. Herhalde iş kıyafetiyle çıkmak istemedi. Burada bakın sebze dikmek için çok güzel buraya bir bahçe hazırlamış kendisine özel. Bahçe içerisinde bahçe. Ama toprak yapısı olarak burası gerçekten kırmızıya çalan bir toprak yapısı olduğu için özellikle belirteyim. Hani toprak yapısına eski kuyumculuk mesleğimden gelen ve değerli taş uzmanlığım olduğu için söylüyorum. Esas burada kırmızıya çalan toprak, burada altın değerindedir ve buraya insan dikseniz adam çıkar misali bir yapıya sahiptir. Özellikle demir bakımından çok kıymetli olan bir toprak yapısıdır kırmızı toprak. Bununla birlikte özellikle biberlerin çok sevdiği ve sebzenin yani aşık olduğu bir toprak cinsidir kırmızı toprak. Şimdi yavaşça tekrar geçelim biz. Ben yavaş yavaş sizlere şöyle bir son olarak göstereyim parselimizin köşesini, her yerini. Ondan sonra da bir kardeşimize merhaba diyeceğiz. Evet, parselimiz aynen bu şekilde dikdörtgen bir parsel. İsterseniz kendinize göre burayı ifraz yapabilirsiniz, bölebilirsiniz. Gördüğünüz gibi boylu boyunca çok geniş. Zaten aradığınız belki parsel böyle bir parselse hem evinizi hem araba garajınızı, bütün müştemilat dahil hepsini ön tarafına yaptıktan sonra da arka tarafınızda zaten çok fazla bir boşluk kalıyor. Oraya da isterseniz bir tane, isterseniz iki tane, ona göre de kaç çocuğunuz varsa ona göre de inşaatlarınızı yapabilirsiniz. Ve burası çok güzel nefes alan ve tam bir yaşam alanı olan bir bölge diyelim. Ve şimdilik bu kadar. Diğer detayların hepsini videonun altında açıklama bölümünde görebilirsiniz. Şimdilik ben sizlere selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Herkese mutlu günler, mutlu bayramlar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.